Olanlara, düşmanına bile mert olanlara, fakat öz nefsine sert olanlara, ta canı gönülden tazele selam, sevgiye, dostluğa, güzele selam. Millet Partisi İstanbul İl Başkanı Sayın Derviş Doğan, değerli seçici kurul üyeleri ve çok kıymetli misafirler. Millet Derneği İstanbul Şubesi'nin düzenlemiş olduğu Kültürel Kimlik Kaybı ve Ahlaki Yozlaşma konulu şiir ve düz yazı yarışması ödül töreninize hepiniz hoş geldiniz. Şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O, düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Nahl Suresi 90. ayet. Değerli misafirler, selamlama konuşmasını yapmak üzere Millet Derneği İstanbul Şubesi Başkanı Sayın İbrahim Abdullahoğlu'nu kürsüye davet ediyoruz.
Sevgili misafirler, sizleri selamların en güzeli Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Millet Derneği Genel Merkezi'nin Sayın Yönetim Kurulu üyeleri, İstanbul Şubemizin değerli yönetici ve üyeleri, yarışmamızın değerlendirme ve derecelendirme sorumluluğunu üzerine almış saygıdeğer seçici kurul üyelerimiz, yazı ve şiirleriyle yarışmamıza katılan değerli eser sahipleri, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, ödül törenimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. İkincisini düzenlediğimiz ödüllü şiir ve düz yazı yarışmalarımızın amacı, toplumun bütün kesimlerinin, özellikle de gençlerin edebiyata, okumaya ve yazmaya olan ilgisini arttırmak, insanımızın düşünme, analiz etme ve yorumlama yeteneklerinin geliştirilmesine destek olmak, toplumun akıl ve vicdanında sağduyu ve farkındalık oluşturmaktır. Bu yılki yarışma konumuzu belirlerken, milletimizin en temel problemi nedir sorusundan yola çıkarak, nihayetinde esas meselemizin ne para, ne teknolojiye uyum, ne şehirlere nüfus yığılması, ne de benzer diğer göz önündeki konular olmadığı, milli kimliğimizden ve İslam ahlakından uzaklaşmamızın çağımızda yaşadığımız sıkıntıların ana kaynağı olduğuna karar verdik ve değerli arkadaşlarımızın da katkılarıyla konu başlığımızı kültürel kimlik kaybı ve ahlaki yozlaşma olarak açıkladık.
Yarışmamıza yoğun bir ilgi oldu ve birbirinden değerli eserler katıldı. Bu da bizi ayrıca memnun etmiştir. Demek ki okuyan, yazan, toplum meselelerine kafa yoran insan sayımız hiç de az değil. Yarışmaya katılan bütün arkadaşlarımızı kutlarım ve şunu belirtmek isterim ki Millet Derneği sizin çalışmalarınıza destek verecek ve topluma faydalı eserler üretebileceğiniz bir kurumdur. Sizlerle birlikte çalışmayı arzu ederiz. Yarışmaya katılan bütün eserler değerli fakat doğası gereği derecelendirilmesi gerekiyor. Seçici kurulumuzun titiz çalışması ile şiir ve düz yazı dalında dereceye giren eserler belirlenmiştir. Burada en çok dikkat ettiğimiz husus eserlerin kodlanarak seçici kurula gönderilmesi ve sonuçlar açıklanıncaya kadar hangi eserin kime ait olduğunun bilinmemesidir. Dernek yönetimi olarak bizim görevimiz ise yarışmanın organizasyonu ve şartnameye uygunluğun kontrolüdür. Dereceye giren eser sahiplerini huzurlarınızda tekrar tebrik ediyor, başarılı çalışmalarının devamını diliyorum. Aramızda özellikle adını anmak istediğim, alkışı en çok hak eden arkadaşlarımız var. Sayın Ali Rıza Bey, Sayın Sabri Yıldız Bey, Sayın Ömer Ayhan Bey. Derneğimizin sadece bu faaliyeti değil, bütün çalışmalarında önde olan, görev ve sorumluluk alan değerli arkadaşlarımızı ve adını burada zikredemediğim bütün emektar arkadaşlarımızı yürekten tebrik ediyorum. Değerli misafirlerimiz, programımızda çok kıymetli şair, yazar ve fikir adamları sizlere hitap edecekler. Sözü kendilerine bırakmadan önce vurgulamak istediğim bir konu da ülkemizin üzerinde dolaşan kara bulutlar. Gün geçmiyor ki canlı bomba, terör eylemi ve şehit haberleriyle sarsılmayalım. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, bölücü terör ile mücadele eden asker ve polisimize güç kuvvet niyaz ediyorum. Geçen yılki yarışma konumuz biliyorsunuz milli birlik ve beraberlikti. Yüce Allah Enfal suresinde fitne ortadan kalkıp din yalnız Allah'ın oluncaya kadar onlarla cihad edin buyuruyor. Bir yandan Müslümanların kardeşliğini tesis etmeye çalışırken diğer yandan bütün vatanın birliği, bölünmez bütünlüğü için mücadele edeceğiz. Değinmek istediğim bir konu da malumunuz Nisan ayının 3. haftasında Kutlu Doğum Haftası etkinlikleri yapılıyor ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anılıyor. Genel Başkanımız Sayın Aykut Edibali'nin son başyazısından alıntıladığım şu bölümle sözlerimi tamamlamak isterim.
Onu senede bir gün veya bir hafta anmakla, sadece duygulanmakla yetinemeyiz. Onun mesajını, düşünce usul ve üslubunu anlamalı, ahlakı ile ahlaklanmalıyız. Davetini davetimiz, davasını davamız, nezaketini nezaketimiz, gayesini gayemiz yapmalıyız. Hakta sabrını, cesaretini, çalışkanlığını, iman, ahlak, ibadet, muamelat ve toplumların ıslahında Allah'ın Resulü'nü rehberimiz edinmeliyiz. İşte Müslümanın Resulünü anması böyle olur. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyor. Selam ve saygılar sunuyorum.